Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. İstek olan parçalardan, çok öncesinde istek olan daha doğrusu türkülerden bir tanesi. Bir Neşet Baba'yı analım. Onun ruhuna gitsin. Önemli bir adamdı bizim için. Ama onu türkülerle yaşatmaya devam edeceğiz Neşet Ertaş'ı. Leylam yazımı kışa çevirdin. Bir bakalım, Hicaz zaten biliyorsunuz. Bir ses Hicaz olarak çalacağız. Yani sol karar Hicaz olarak çalacağız. Sol, la bemol. Türküde la'yı genelde bemol alacağız. Normalde nasıldı? Birinci ses karar sesi, yani sol karar sesi. İkinci seste koma var. 4 komalık bir bemol yapmamız gerekiyor taksimlerde ya da Hicaz çalımlarda aslında. Ama türküde genelde la bemol basacağız. Sol, la bemol, si, do, re, mi bemol, fa, sol gibi bir dizi üzerinden çalmış olacağız. Bir başlangıcında ve türkünün içerisinde sanki re'den uşak gibi bir duyum, o mi sesinde önemli bir duyum söz konusu olacak. Şimdi re, mi, daha en başta o dediğim nota. Mi komalı, unutmayın. Sanki re üzerinden uşak çalar gibi mi'mizin pesti, pesliği, koması o kadar gelmeli. Re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, fa, mi, re, do. Döndüm mi bemole. Hani olabildiğince basite indirgemiş gibi oldum. Bir tık daha böyle düzgün çalmaya çalışayım. Böyle çarpmalar devreye girince tam oturmuş oluyor. Sonra re, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, do. Do, si, do. Do, si, do, mi, Re, mi, re, do, re, do, si. Si, do, re, do, re, do, si, do, si, la bemol. La, sol, la, do, si, do, si, la, si, la, sol. Sol, fa, si. Sol, fa, si, la, si, la, sol, la, fa, sol. Ne yaptık orada? Bir kere daha çalayım, tartım tam gelsin. Sol, la, sol, fa, sol, la, si, do, re dedik. Tekrara döndü. Baş tarafın tekrarına. Yine aynısı. Tekrar sol, tekrar döndüğümüzde artık yazımı kışa çevirdin. O bölüme geldiğimizde, gelmeden daha doğrusu hemen bir önceki bölüm, oraya bir yol veriyoruz. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol diyerek bir çıkış. Yani buradaki yine çıkarken bizim mi'miz, unutmayın, komalı. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Şimdi yazımı kışa çevirdin. O bölüme geldi. Komalı başlıyorum yine. Mi, fa, sol, sol. Mi, fa, sol, sol. Sol, fa, la, si, la, sol. La, si, la, si, sol.
La, si, la, si, sol, la, sol, fa, sol. La, si, la, si, sol, la, sol, fa, sol. Sol, fa, la, si, la, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, mi. Baştan bir kere doğru düzgün bir çalayım şunu. Evet. Buradan devamı. Fa, mi, re, mi yapabiliriz. Ya da fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, do. Mi, mi bemol alabiliriz. Ben kendim çalarken herhalde orada da komalı alıyorum. Yani bir alayım şöyle kendim gibi çalayım. Evet. Bir tık daha pesleştirerek mi'den alıyorum. Mi bemolden almıyorum. Yapmıyorum. Diyerek alıyorum. Mi'den mi natüreli komalaştırarak alıyorum. Sonra aynısı bir daha. Burada şu yapılabilir belki. Ne yaptık yine aynısı? Mi, fa, sol, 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 sol. Yapılabilir. Mi, fa, sol, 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 fa, la, si, la, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol. Sol, fa, la, si, la, sol, la, sol, fa, mi, fa, fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, do. Sonra en başa döndü. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam. O bölüme geldik.
Gibi çalınabilir. Yine bir ders arası bir tane bir türkü çekeyim dedim. Yine şimdi devam edeceğim. Bu 15 dakikalık sürede hemen çekip atmaya çalışıyorum. Bu aralar ciddi bir yoğunluk var. Yani kendi derslerimle ilgili. Konservatuvar ve müzik öğretmenliğine de öğrenci hazırladığım için sınav da yaklaşıyor. Bir ay gibi bir süremiz kaldı. O yüzden epey bir yoğunluk oluyor. Tabii klarnetçiler devam filan derken <clears throat> biraz tabii sıkıntı oluyor. Ne olur kusura bakmayın. Yine elimden geldiği kadar atmaya çalışıyorum. Gün içerisinde yine bir küçük bir boşluk bulursam hemen bir şarkı daha eski isteklerden ya da aklıma gelen bir tane daha olursa onu da şey yaparım, paylaşırım. Çalıp paylaşırım. Galiba Dilek Taşı'nı da çekmemiştik. Çok da yakışıyor. Serkan Çağrı da biliyorsunuz çok güzel yorumlamıştı. En azından onu da yakın bir zamanda çekip atabiliriz. Hatırlamıyorum artık hangisini çekip hangisini attığımı. Bazen bakmak gerekiyor. Bazen ilk başta tabii o zamanlar tam bilemiyorduk nasıl olacağını. Notasız, daha doğrusu solfejsiz attığım videolar vardı. Bazı arkadaşlar tekrardan atabilir misin hocam solfej yaparak dedi. Mesela Harmandalı'nı tekrardan atacağım. Çalbella'yı tekrardan atacağım. Hani aslında çok basitti ama tabii hepimizin seviyesi farklı arkadaşlar. Sakın şey gibi düşünülmesin orada. İşte bu da mı solfejli ya da bu da mı notayla söyleyerek oldu filan gibi düşünce içerisine girmeyelim. Bu kanalda, yani bizim artık burası bize ait bir kanal. Bu kanalda her seviyede klarnetçi vardır. O yüzden birimize zor gelen diğerimize çok kolay gelebilir. Ama unutmayın ki hepimiz için mutlaka önümüzde zor bir eser var. Onu da kimse unutmasın. En ustasının bile zorlandığı, en ustamızın bile çalarken çalışması gerektiği eserler mutlaka vardır. O yüzden kanaldaki herkesin gönlünü yapmaya çalışıyorum. Kimsenin gönlünü kırmamaya çalışıyorum. Kimseyi burada üzmemeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Bu samimiyetime lütfen inanın. Emin olun, bu böyle kapanacak bir kanal halinde değil artık. Devamı var. Devamı da gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Tanımadığım bir sürü insan ama artık sanki uzun zamandır berabermişiz gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. İyi ki varsınız. Eyvallah.